Abi o şey videosu aklıma geldi ya. Türk kazaları vardı ya düşenler kalkanlar. Bir de bir tanesine çok gülmüştük. Oğlu yazdı. Babasını teklemiş altına. Abi bak senin baba bak demiş. Sana anıra anıra gülen bu abi demiş. Pınar Hanım. Fena. Cahide Hanım. Anam. <laughs> Yalnız Serpil Hanım çok heyecanlısınız galiba. Benim hiç kahvemi taşırmışsınız. Bunu izledik lan. Ya en Onu azından bir döküldü. peçeteyle silmeni beklerdim. Haklısın silmedim öyle iç. <laughs> Ay çok komiksin bilelim ya. İzlemedim o, o tekmeyi hatırlamıyorum o çocuğun İzledim tekmesi. İstiyorum ben sana. Komik senin anandır. Ben, ya söyledin, bak benim arkadaşlarım da var. Ben saat 1'de gidiyordum. Hamit abi beni tanıdın mı? Mustafa... Hamit abi beni tanıdın mı? Münih'ten Mustafa Akbaba görüşmüştük haber yapmıştım Türkiye Gazetesi. <laughs> görüşmüştük. Haber yapmıştık. <laughs> Türkiye Gazetesi. Benim yaşım o zamanlar 40'tı, 12 20 idi. E şimdi 12 26'ya girdi, benimki 49'a girdi. Dört büyük meleği soruyoruz bugün. Dört büyük melek kimmiş? Kim biz hiç tanımıyoruz, biz buradan yabancısız. <laughs> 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 Nokotamo! Nakatoma. Nakatomo. Nakatomo. Ne dedi Tomo? Evet. Efendim? Evet. Ortaokul mezunu diyor Hanife Hanım diyor. Anlamıyorum sesiniz. Alamıyorum ama. Anlamıyorsan kapat telefonu. Git sen de mi uğraşacaksın şimdi be? Öf. Bunu vurduğu zaman bu gider. Bak. bir vurayım sana. Ne bakıyorsun lan? Dedi. Sergen ya, Sergen çok komik hani adam. Efendim. Canlı çiçekler çünkü oksijen, oksijen saçıyor, saçıyor, ben ondan rahatsız oluyorum. Ne saçıyor? Oksijen saçıyor çünkü o, rahatsız oluyorum. Benimce, Sağlığıma ben dikkat o ediyorum. Evde hani odada şey yaparsan. Yani odada masanızda sonuçta. O yani canlı içeceği birlikte masada böyle bir şey yok. Tutmayın karbondioksit Hı. salgılarlar geceleri. Evet. Ondan. Nurten Hanım da sürekli. Rıza. Figenci. Satisfaction. Gördüm seni de ya. Yani. Aa, rica ederim ne demek? Nereye gideceğiz? Kız arkadaşımın sevgilisiydi. Geldi bana ben dedi bu çocukla dedi ne yapacağım İpek dedi. Ben de ayrı kızım dedim sana dedim çocuk mu yok dedi. Bir hafta sonra ben bu çocukla sözlendim. Biraz daha şov olsun diye böyle dondurmayı yapıyorum bir tane de buluyoruz <laughs> <Korktum>. böyle <laughs> Sayın Aydemir Akbaş. Abi hoş geldin. Hoş bulduk canım. <laughs> Kızın yaptı hareketi kestiniz mi? Şeytan. Şeytanın ta kendisi. <laughs> Sabahın köründe çağırdın söyle. Can <laughs> I <güler> <You> help you? It's amazing. amazing. Abi link gelmiş tekrar attım kusura bakma. Bir de zorluyor ha. Ben link gelmedi diye seviniyorum siz zorluyorsunuz. Ha bok gelmiş gelmemiş bu arada. Vallahi gelmemiş. Hata veriyor Hata Error direkt error. Kral yatmaya devam mı? 3 lira olmuş Arda. Buğra Gönültaş 10 lira olmuş. Edren sweetleri bekliyoruz boss. Takipte kalın. Sweetleri bereleri, vereleri işte. Link lover. 3 lira ayrı bir Marvel karakteri gibi. O ne? Devletimiz de Oğlum neye koyayım? Nesine koyayım bunun? 404'ün neresine soru işareti koyayım? Adamın linkli olduğu şey tıklayınca bu geliyor. Boç yok ki bunda. Abi Allah çarpmış dedim diye yedim yedi gün. Evet bana da yapılan şey olduğu için empati olarak kötü bir şey ama o sırada chat güldüğü için ee, o poz ben de şaka olarak yapmak istedim. Şaka kaka oldu özür dilerim. İyi akşamlar demiş Mikail. Baksın moderatörler. Bana yazma oğlum ben ne bileyim. Abi seni bugün inşallah bir gün seninle karşılık muhabbet edebiliriz. Teşekkür ederim kardeşim. 100 TL atmamış kimse niye atsın? It is my aunt, my family. Congratulations, <laughs> so beautiful. <laughs> E, çok yaşa. Ay. Hapşu efendim. Hapşu Yüce Honos. Size de hapşu. Çok yaşa. Çok yaşa. İkinize de hapşu. Siz de hapşu efendim. Siz de hapşu efendim. Şurayı göreceksin. Kaldıracağım biraz. Ne? Biraz kaldır. Evet. Kaldırıyoruz döndüreceğiz. Çok yaşa. <laughs> evet çekilin önünden. Açılın. Tutun. Bu nasıl Açılın. bir sansür yeteni ya? Aman, aman. Gecenin fıkrasını anlatıyorum. Evet evet. Tembel evde oturuyor. Arkadaşı Cemal gelmiş koşuyor. Siz de hapşı arkadaşlar. Siz de Temel demiş koş demiş arabanı çalıyorlar demiş. Arabanı çalıyorlar demiş. Temel bir çıkmış evden dışarı koşmuş arabasının peşine. Araba kaçmış hırsız almış gitmiş arabaya falan. Cemal sormuş ne yaptın Temel demiş. Yakalayamadım ama plakayı aldım demiş. Ay bunu hatırlıyorum İbrahim Erkal'ın ya. Rol yaparken yanlışta vuruyordu. Trabzonspor 63. Kız bayılıyordu sudan çıkartıyorlar. Fenerbahçe 63, 61. Bursa Spor 52. Gaziantep Spor 27. Karşıyaka Spor 27. Eskişehir 27. Beşiktaş 27. Büy Büyükşehir Belediye Spor 27. Kardemir. <laughs> İzlemekte olduğunuz programda. Hadi çocuklar. 78 milyon tek yürek gibi ifadeler kullanılıyorsa muhtemelen hangisini İzlemek izliyorsunuz? İzlemekte olduğunuz programda. Haydi çocuklar 78 milyon tek yürek gibi ifadeler kullanırsa muhtemelen hangisini izliyorsunuz? A evlilik programı. B spor karşılaşması. C çizgi film. D belgesel. Abi ne diyeceksin çok merak ediyorum. Evlilik programı falan demez herhalde. Çizgi filmdir herhalde değil mi? Evlilik olmaz, spor karşılaşması olmaz, belgesel. Belgesel çok saçma. C çizgi film, son karar. Yani 78 milyon tek yürek ifadesinde... Bak bunun hep dalga geçiliyor ama oradaki heyecanı kestiremeyiz arkadaşlar. Yani bunu bu adam şurada oturduğu yerde tabii ki de bizim gibi yorumlar ama demek orada bir bok oluyor arkadaşlar. Yani bunun başka bir açıklaması yok. Bu heyecan insanları bunu yapıyor. De çizgi film nasıl olur Batuhan? Ya çocuklar deyince ben gerçekten çocuklar düşünüyorum biliyor musun? <laughs> i̇şte bu arkadaşlığını sorgularken. Hadi çocuklar 78 milyon tek yürek demiyor mu? Allah ben hep bunu yapmaktan korkardım. Tamam ya haber olduk. Neyse. <gülüyor> yani... <gülüyor> Nasıl sen de onu tercih, tercih ediyorsun şey değil mi? mi? Evet, ben Evde ben yapmayı, yapmayı tercih, tercih ediyorum. Ediyorsun. Bunu

Sen söylüyor lan. Bizim alacağımız, özellikle forma satışında düşündüğümüzde İbrahim Mustafa Cengiz İbrahim getiriyor, altyazısı yazalım mı? Hayır. <gülüyor> Anne! Anne! <gülüyor> Yapma takılırsın. Girer çıkmaz o. Geçmiş olsun. Hayır <laughs> Abi gel çıkar. Evet abi. Vallahi boynu bitti. Hayır <laughs> ay yapma vallahi. Size bağırdığın gibi niye o taraflara hiç bağırmıyor? Seni suçlar. Bir dakika. Bir dakika. Reklama gir gir Adam programa hakim ya. <laughs> Bakalım üçüncü soru neymiş? İstiklal Marşı'nın yazarı kimdir? Ya yap bakalım canım be. Bu kadar kolay soru cevaplanamaz mı? Yaz. Mehmet Ali Erbil. Niye <laughs> <laughs> bençi yapamıyorum? Bak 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 bak. <laughs> Evet, bugünkü dersimizin konusu meslekler. Şimdi herkes babasının ne iş yaptığını söyleyecek. Babam otopark mafyası. Benim babam şerefsiz. Naylon fatura satar, vergi kaçırır. Banka hortumlar yurt dışına kaçar. Nazar. Nazar. Ah oh, olaya düşürüyor. bak. İyi misin? Kaydın mı? Ay. Mi? Ay. Neyse. İyi misin? Kerem. Biz de... Aga be. Ulan. Bizim var mı burada jenerasyonda? Küçükler bilmez bunu. Senle aynı yazalım mı? Böyle çevremize daha yakın almış oluruz. Hıh hmm, ne oldu? Yoksa üniversitede bir sürü güzel kız vardı. Senin yanında istemem mi diyorsun? Benimle aynı yeri yazabileceğini zannetmiyorum Azal. Niye? İlahiyat fakültesine mi gir... Ne? Abi vurulma sahnesi nasıl üç sınıf saldırıyorlar? <laughs> evet evet. Öyle bir sahne var değil mi? Epik. Girmeye karar verdim. Aa böyle bir reklam vardı. mı? <laughs> <laughs> iki boyutlu cipsleri boş ver. Üçüncü boyuta patos kritos da gel. <laughs> ne güzel es eski reklamlarda yaratıcılık vardı ya. Vallahi rütük mütük AFK o zamanlar. Hiç kimsenin umurunda değil. Patos atıyorsun kol gibi çıkıyor falan. İnsanlar izliyor gidiyor patos alıyor. Onun esprisini yapıyor. <laughs> Hiçbir şey olmadı o <laughs> Bak şimdi Aa. halka oynuyorsun yine. Bence sen halka oynama. Ama bunlar serbest. Ama bunlar serbest kardeşim. Milletin böyle hayatına müdahale, tipiyle dalga geçme, parasını aşağılama. Bunların hepsi serbest. Halka diye bir korku filmi var biliyor musun? Orada oynasan. Oyna. Ay ben şok. Buyurun. <laughs> Adama çok üzülüyorum ya. Patronuna benim geldiğimi söyle. Sen kimsin? Anana git sor. Hemen ol Ben düştüm bir ateşe, siz düşmeyin yanarsınız. Yani ben yanmışım zaten, sizin yanmanızı istemiyorum diyor. Öyle, evet, evet. Evet, evet. Çok güzel. Yapma! Yapma! tanıyalım demediniz. Joker'i ne yapalım demediniz? Hüseyin Can'ı merak etmediniz. Kimdir Hüseyin Can? <laughs> Niye sormadınız? Gerçekten neden sormadım sormadınız. sevgili Hüseyin Kimdir Hüseyin Can? Erkek arkadaşım. <laughs> Aa. Kız arkadaşı bulduğum zaman ben de böyle yapacağım. Her yerde konuşacağım. Her yerde bahsedeceğim. Size sürekli soracağım niye sormuyorsunuz? Bugün nasıl diye niye sormadınız? Abi nerede ne yapıyor? Niye çağırmadın? Yenge nerede yenge nerede? Hep kızacağım size. Çünkü bunu göstermem lazım. Bir şey. Şimdi ben tabii filmler benim de aklımda. Ama seyirciyle karşılaştığımız zaman şimdi her seyircinin takıldığı film ayrı. Yani beni görüyor, aa Şener Şen, merhaba demiyor. Filmden bir laf ediyor. Şimdi yanımdaki arkadaşlar şaşırıyor. Ben onu anlıyorum, hemen cevap Bir veriyorum. Ederim. Bir tek ben anlıyorum. Mesela beni görüyor. Senin ağmısın seni. <laughs> Çok büyük adam ya. Finito. Giocare. Risultato importante. Sì. Ya içimden bir seri izlemek geldi ama biraz sizi dağıtacağım bak. Hazır mı?